Nereden girdik bu işlere bilmiyorum ki.
Sana bir şey olmaz. Ne olursa parayı tutan eli kırarlar.
Ne yapıyorsunuz siz burada? Hadi salona.
Biraz önce tehdit edildik.
Size fırsat veriyoruz işte. Siz de içeride onları tehdit edin.
Abi biz bu işlere nereden girdik?
Seni abimi tembihledi böyle söyle de ben böyle söyleyeyim diye.
Yo.
O zaman yiyorsa bir daha söyle de göreyim Abdülhey.
Hoş geldiniz. İhalenin bütün katılımcıları burada olduğuna göre ihaleyi başlatıyoruz.
iki yüz elli milyon.
iki yüz elli milyon Toros İnşaat'tan. iki yüz elli beş milyon Kaçkar İnşaat'tan.
iki yüz altmış milyon.
iki yüz altmış milyon Karacadağ İnşaat'tan.
iki yüz doksan milyon.
iki yüz doksan milyon Hazarbeyoğlu İnşaat'tan.
üç yüz milyon.
üç yüz milyon Kaçkar İnşaat'tan.
Kaçkarlar en üste çıktılar. Birazdan çekilirler.
üç yüz on milyon.
üç yüz on milyon.
Anlıyorum.
Çekilelim.
Tamam.
Efendim biz çekiliyoruz.
Pes.
Artırıyorum.
Tamam.
üç yüz on beş milyon.
Bence bunu arttırmamız gerekiyor.
Tabii efendim, siz bilirsiniz.
üç yüz yirmi milyon.
Bu bizimkiler niye susu yaptı ley?
üç yüz otuz milyon.
üç yüz elli milyon.
Karacadağ İnşaat'tan üç yüz elli milyonu gördük.
Karacadağlar da çekilecek.
üç yüz altmış milyon.
Çekilelim. Peki. Efendim biz de çekiliyoruz.
Siz bir yerden duydunuz mu rakamları?
Hislerim beni hiç yanıltmaz.
Devam edelim.
dört yüz milyon.
dört yüz on milyon.
dört yüz yirmi milyon.
Efendim biz çekildik.
dört yüz otuz milyon.
dört yüz kırk milyon.
Şimdi bir mola alıp beyefendiye sormam lazım, tamam mı?
Evet, bence de öyle, tamam.
Efendim kısa bir mola alabilir miyiz lütfen?
İhalede sadece Toros İnşaat'la Tataroğlu İnşaat kaldı. Tataroğlu İnşaat adına Yalçın Yıldız mola talep etti. Talep uygun görüldü.
Söyle Yıldız. Git bakalım nereye kadar gidecekler.
dört yüz elli milyon.
dört yüz elli beş.
dört yüz altmış.
dört yüz yetmiş beş.
beş yüz.
beş yüzü gördük.
Hadi oğlum bastırın. Alacağız.
Abi sen bu kaç para haberin var mı?
Hadi.
Bundan sonrası uçurum. Ne olur vazgeçelim.
Benim hayatımda vazgeçmek yok.
Ulan Toroslara bak. Bizi çizdiler. Şimdi sıra Tataroğullarında mı?
beş yüz elli milyon.
Vazgeçelim derim. Abi vazgeçelim.
Rezil oluruz vazgeçersek.
Bir yirmi beş daha görelim.
Olur.
beş yüz yetmiş beş milyon.
Altı yüzü görecek. Hayatta böyle ya. Bazı şeyler hak ettiğinden fazla değer bulur.
Ne olur yapma. Biz bunu ödeyemeyiz.
Tataroğullarında çok para var. Bir görelim bakalım.
Polat Alemdar arttırmaya devam edin diyor.
beş yüz seksen beş.
Seninki çıktı Abdülhey. Kalpten ölmesin.
Aman abi sen sağlam dur da.
Senle konuşan da kabahat. Erhan olacaktı şimdi bak nasıl artırıyordu.
beş yüz doksan beş.
altı yüz milyon.
Yahu ne ezdiler Tataroğullarını.
altı yüz beş milyon.
Kaç yazdınız?
Değerini yazdım.
Uygar mola al.
Efendim, mola talep ediyoruz.
İhalede sadece Toros İnşaat'la Tataroğlu İnşaat Toros Uygar Kazaskeroğlu
Sanki kendi paraları. Ulan bizim paramız. Arttırın ne molası.
Talep uygun.
Abi sakin dur. Devlet dairesindeyiz.
Hadi canım.
Bak görmüyor musun? Bence ara.
Bir yanlış yok. Alın.
Polat Alemdar. O şirket benim. Bana söylemeyecek misin ne yazdığını?
Para da benim. İzle öğren.
Bir milyar.
Bir milyar. Ha?
Kaç dedi?
Abi bittik.
Efendim biz çekiliyoruz.
İhalemiz bitmiştir. bir milyar dolar bedelle ihale Toros İnşaat'ın olmuştur. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
E, inanamıyorum.
Ee, bu iş böyledir. Çok isteyen değil, bedelini ödeyen alır.
Ne yapacaksın orayı? Ben hala anlamış değilim.
Manzarası çok güzel.